Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Ho'oponopono ve Ho'oponopono'da yaşadığım büyük bir farkındalıktan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yaklaşık dört yıldır Ho'oponopono'yu uyguluyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu mantraları uygulamaya başladığımda hayatımda hiçbir öğreti yoktu ve hayatımın içerisinde kişisel gelişim alanında hiçbir alanda eğitim almamıştım. Sadece dört mantrayı tekrarlıyordum ve dört mantrayı tekrarlamaya başlamamdaki sebep de kendi içimde, içimdeki nevinden memnun değildim. Kendimi değiştirmek için yola çıktım ama kendimi değiştirmek için çıktığım yolda tabii ki her şey çok kolay olmadı. Çok da zor da olmadı aslında. İnsanın en çok değiştirmeyi zorladığı ve en çok zorlaştırdığı nokta kendini kabul etmesi, kendi içindeki kendi olan kişiyle karşılaştığında onu olduğu gibi her şeyiyle alıp kabul etmesi. Bu aslında çok kolay söylenebilen, aslında çok kolay söylenebilmesine rağmen çok zor kabul edilen konulardan bir tanesi. Yani insanın kendini kendi içindeki her şeyiyle alıp kabul etmesi. Peki bunun üzerine bir soru sormak gerekiyor. Her şeyimizle kendimizi alıp kabul etmek için neler mümkün? Peki burada mantarlarım var. Mantarlarım neden var? Şimdi öncelikle ben mantarları temizlerken biraz suyun içine koyuyorum ki üstündeki bu pislikler ne yapsın? Çözülsün ve daha rahat temizlensin diye. Diyelim ki Ho'oponopono'ya başladığımda böyle bir suyun içerisindeydim. Ya bu su nedir? Benim etrafım olsun, çevrem olsun, benim içim olsun. Yani içimizdeki pislikler. Ve içimizdeki pislikler ve çevremizdeki negatiflikler bizim hayatımızı ve bizim bakış açımızı doğrudan ne yapıyor? Etkiliyor. Çevremizdeki var olan kirlilik, çevremizde var olan negatif enerji bizi biz yapan bakış açımızı oluşturuyor. Tabii ki hiçbir şeye başlamamış bir durumdaysak. Belli bir alanda ilerlediğimizde, dönüşüm başladığında ve dönüşümün adımlarında birçok şeyi fark etmek ve kabul etmek daha kolay oluyor. Ama hiçbir şeye başlamamışsınız. Yaşamın içerisinde siz sadece size öğretilen bakış açılarıyla kendinizi yargılıyorsunuz. Toplumun, ailemizin, öğretmenlerimizin, var olan çocuklarımızın bizi yargıladığı, bize gösterdikleri bakış açılarıyla kendimizi kendimiz olarak gördüğümüz noktada aslında orada bir şeylerden çıkmak çok daha zor oluyor. Ben Ho'oponopono'yu başladığımda Zero Limit kitabıyla başlamıştım. Tek bir kitaptı ama benim için tek bir kitap yeterli değildi.
Yani yaratıcılık <laughs> olarak çok fazla meraklı olduğum için ve bir şeyi araştırmak benim, e, heyecanımı arttırdığı için, belki tarih bölümünü okumamda da çok büyük bir etkendir. Çok fazla araştırmacı bir yapım var. Dedim bu bir zero limitle olmayacak. Ho'oponopono üzerine var olan piyasadaki bütün kitapları alıp tek tek okudum. Ve her birini okuduğumda içerisinde anlayamadığım, algılayamadığım noktalar da çok fazla oldu. Tabii sonrasında yıllar geçtikçe o okuduğum örneklerle ilgili yaşantımda başka bakış açılarını gördüğümü fark ettim. Tabii ki bu da belli bir bilinç seviyesine ulaşmamız ve temizlemeyi yapmaya devam etmemiz, ki bu temizleme an be an deniliyor Ho'oponopono'da. Yani her an temizleme. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Yolculuğa çıkmadan önce gideceğiniz yolu hayal edip yolunuzun her bir köşesini temizleme yapabilirsiniz bu dört mantrayla. Gideceğiniz iş yerinize dört mantrayla temizleme yapabilirsiniz. Önemli gördüğünüz herhangi bir durum karşısında dört mantrayı temizleme yapabilirsiniz. Belli cümleler kurmak, belli niyetlerde bulunmak Ho'oponopono içerisinde özellikle Ho'oponopono'nun da belirttiği bir durum. Diyor ki niyetler bile temizlenme yapılmalı. Niyetler bile temizlenme yapılmalıysa bunun için an be an temizleme. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Temizleme yaptıkça bizim, bizim için hangi şeyin doğru olduğunu, neyin doğru olduğunu bilmemiz mümkün olmayabiliyor bazen. Biz istiyoruz ama bizim için gerçekten hayırlı mı? Bizim için gerçekten doğru mu? Evet, isteklerimiz var ve isteklerimizi sürekli dile getiriyoruz ama doğru olan ve hayırlı olanın gerçekten hayatımıza akması için niyetlerimizin de temizlenmeye ihtiyacı olduğunu belirten cümleler okudum. Ho'oponopono ile ilgili okuduğum en son beşinci cümle kitabında. Peki hediyeleri nelerdir? Hayatımızda o zaman bir noktadan başlamak istiyorsak bol bol Ho'oponopono mantralarını ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Özellikle sabah ilk uyandığımızda, gece yatmadan önce ve gün içerisinde neden çok fazla etkilendiniz? Diyelim ki bir olayla karşılaştınız. Bu bir kaza olabilir, bu bir haber olabilir, yaşadığınız bir durum olabilir. İçinizi sızlatan, kalbinizi iyi hissettirmeyen, sizi sıkıştıran, hafifte bırakmayan, ağırda hissettiren bütün konuları gün içerisinde biriktirdiğiniz bütün bu depoları akşam uyumadan önce bir iki saat öncesinden başlayarak temizleme yapmanızı öneririm.
Böylelikle ertesi güne daha enerjiniz dolu halde kalkıyorsunuz ve bu sizi daha iyi hissettirecek. Diyelim ki sabah kalktınız ve kendinizi iyi hissetmiyorsunuz, sıkışmış hissediyorsunuz, temizleme yaptınız ama hala kendinizi iyi hissetmediğiniz bir enerjidesiniz. Düşünün ki bir sürü pislik var içerisinde ve bu pislik sizin bedeninizin her bir noktasında, diyelim ki çakralarınızla tıkalı ve bedeninizin de farkında olmadığınız bir durumdasınız ama temizlenme yapıyorsunuz. Demek ki bir şeylerin daha açılması için zamana ihtiyacımız var. Bunun için de ne yapıyoruz? Acele etmiyoruz. Ne kadar hafif de kalır, daha iyi hissedecek durumlarda kendimizi iyi hissettirirsek o kadar o alanda, hafiflik alanında işlediğimizde kendimizi daha berrak halde bulacağız. Bunun için de kendimizi şefkatle kucaklayıp kendimize her gün seni seviyorum, seni seviyorum demek zor geliyorsa, çünkü inancımızda kendimizi seni seviyorum dediğimde hadi be oradan benim seviyorsun diyebiliyoruz. Aynaya bakıyorsunuz, aynada gözlerinin içerisinde diyorsunuz ki seni seviyorum. Hayır, beni sevmiyorsun, üzgünüm ama sen bana seni seviyorum <laughs> diyorsun ama beni sevmiyorsun diyen bir aynalık olarak kendinizi kendi gözünüzden bunu söyleyebiliyorsunuz. O zaman yapacağımız şey, ben kendimi her geçen gün daha çok seviyorum diyebiliriz. Her geçen gün daha iyiye gidiyorum. Her geçen gün daha enerjim daha iyi hissediyorum. Her geçen gün kendimin daha çok farkındayım. Her geçen gün daha çok iyileşmeye başladım gibi cümleler kurabiliriz. Yani her geçen gün daha iyi olmayı seçmek yaşamımızda kendimizle ilgili birçok yelpazenin açılmasına sebep olacak ve bu kirlenmiş mantarlarda, sularda gittikçe ne yapacak? Temizlenecek. Akan bir su gibi düşünelim. Akan su sürekli ise su sürekli berraktır. Ama akmıyorsa o suda tortulaşmalar başlar ve gömükleşmeler başlar. Su gitmez ve pislik olmaya başlar ve o pislikten beslenen böceklerle üzerinde dolaşan birçok canlının olduğunu görürüz. Bizim de hayatımızda temizlenme ve arınma dediğimiz süreçte ne kadar sürekliyse bu Ho'oponopono değildir de başka bir tekniktir ve bunun için o tekniği uyguladığınızda kendinizi iyi hissediyorsunuz. Hemen onu yapmaya devam edin. Yani süreklilik, ne kadar çok süreklilik varsa, ne kadar çok beyin aktif ve güzel kullanılıyorsa orada bereket var ve orada akışkanlık var, hafiflik var ve temizlik var, berraklık var. Bu bir seçim. Bu seçim içerisinde mağduriyet ve suçluluk kısmından ilerlemek mi? Hayır. Ben kendi yaşamımın direksiyonuna geçeceğim ve gerçekten geçmek için elimden geleni yapacağım. Ama kimi zaman Bir yere çarpacağım. <laughs> Kimi zaman aracımın bir yerinden akan sızıntı gibi benden bir sızıntı akacak. Ama ben her şeyle, her olduğum halimle kendimi kabul ediyorum ve kendimi olduğum gibi sevmek için her geçen gün çabalıyorum. Ve her çabamın karşılığında kendimi daha çok seviyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu mantralar mucizevi. Çocuklarınız varsa küçük çocuklarınıza uyumadan önce bir ses kaydı alabilirsiniz. Bu arada ses kaydı aldım ben kendime ama ben bunu sizinle paylaşacak videolar da paylaşmadım. Ses kaydının önemi, araya reklam girmiyor, herhangi bir şey girmiyor ve ses kaydını kendinize ne yapıyorsunuz? Koyuyorsunuz. Telefonunuza da yapabilirsiniz. Telefonunuzun video kısmına ses kaydı yapıp bulunduğunuz odaya ne yapabilirsiniz? Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını açabilirsiniz. Geçen gün çok sıkıştığım bir konu vardı. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını söyleyemiyorum. Çünkü içinde bulunduğum durum çok sıkışık ve ağır bir enerji hissediyorum. Öyle durumlar da vardır ki bu alanlarla ilgilenen, uzun zamandır ilgilenenlerden bir tanesiyim. Buna rağmen bu alandan çıkabilmek için neler mümkün diyorum, sorular soruyorum, dua ediyorum, adaçayı yakıyorum. Düşünün, o kadar sıkışmış durumdayım. Ve en son hemen aklıma kendi e, seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarıyla çekmiş olduğum video geldi. Hemen açtım sesli şekilde yaklaşık bir saate yakın evin içerisinde bunu ne yaptım? Dinledim. Hem evi dinlettim hem kendim dinledim ve daha hafiflemiş, daha iyi hisseden, daha böyle berraklaşan bir duruma doğru yavaş yavaş gittim. Böyle durumları her birimiz hayatımızda yaşıyoruz. Çünkü enerjiler tamamen bize ait olmadığı için kendi enerjimiz yüzde doksan sekiz başkasına ait diyoruz. O zaman gerçekten çok büyük bir saldırı var. Ve bu saldırıdan kendimizi ne kadar bilinçli olursak olalım bu tuzağa düşebiliyoruz. Bunun için de bu teknik harika bir teknik. Bununla beraber birçok tekniği de beraberinde kullanıyorum. Ama bu en basit şekliyle dört mantra. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Yatmadan önce çocuklarınızın odasına ses kaydını açıp dinletirin. Uyku sırasında bilinçaltında onları dinleyecekler. Ertesi gün nasıl olduğuna bakın. Bu illaki küçük çocuğunuz olmasına gerekmiyor. Ortaokuldur, lisedir. <laughs> Yani yetişkin olup da yanınızda yaşayan çocuklarınız vardır. Sizin yanınızda yaşamını sürdürüyordur. Çalışmasını sizin yanınızda yapıyordur. Birçok sorunları vardır. Açın ses kaydını dinlesin. Ama bu ses kaydı çok yüksek sesle olmasına gerek yok. Bunu açtığınızda küçük bir ses kaydıyla her geçen gün ondaki değişikliği görebilirsiniz. Özellikle gece çok çok etkili bir teknik bu. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantraları. Bunu hayatımıza dahil edebiliriz. Gece çok fazla uyanıyorsanız, mesela tuvalete kalkıyorsunuzdur, uykuya dalmakta zorluk yaşıyorsunuzdur veya biraz vakit geçirmeyi seven birisinizdir.
O sırada hemen seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim diyebilirsiniz. Yani illaki bir sorununuzun olmasına gerek yok. İllaki bir sorunla mücadele etmenize gerek yok. Hasta olmanıza gerek yok. Sadece tekrarlamanız ve arınmanızın ve içinizde daha iyi versiyonunuzun ortaya çıkması için bunu niyet edebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Yani niyet cümlesi değil. Anlatmak istediğim şey bunu an be an akışta, eğer sizi bu çekiyorsa, bu cümleleri tekrarlamak sizi heyecanlandırıyorsa aynı benim gibi hemen ne yapın? Tekrarlayın. Bazen ben tekrarlayamıyorum. E, elime alıyorum kağıdı, kalemi, yazıyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Hatta bir defterime yazmıştım ama galiba kitaplığımda şu an bulamayacağım. Şöyle bir baktım ama eğer onu da bulduğumda size göstereceğim arkadaşlar. Bu dört mantranın mucizelerini, hediyelerini görmek ve yolumuzdaki o karanlık tıkanmış noktaları açmak için neler mümkün? Her şey gönlünüzce olsun. Mutlulukla, huzurla kalın. Kalbinize ve ruhunuza en iyi gelecek enerjiler ve katkılar bir an önce akması için neler mümkün? Görüşmek üzere.